Lan kolsuz Firacher. Gel lan vs atalım.
Ne diyorsun oğlum?
VS atalım. Kazanırsan 500 Robux'u alırım.
Ne VS'si?
VS oyun oynayacağız. Kazanırsan 500 alıyorum.
İyi lan ama ben kazansam sen bana 500 vereceksin, olur mu?
Tamam lan.
Tamam lan, at lan oyunu hadi.
Gel lan VS lan.
Gel lan.
Hayır. Ha. Gel lan. Gel lan.
Hayır ya.
Oha, aldım lan. Aldım lan.
Ya şaka mısın ya? Tamam hadi onda biter. Başla.
Aynen lan.
Ha gel bakalım. Hop. Böyle bir rushlasam. Aha. Hadi bakalım hop. Hadi. Aha.
Ya
<laughs> Huhu.
Roblox'ta bir oyun var.
Hop bak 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 taktiği izleyin. Taktiği. Aa.
Adamın taktiğe bak ya.
Skor 3-1. Kaybediyorum ama kazanacağım. Çok. Aha ne yapıyor öyle? Değişik taktikler. Aa. Ya keşke geriye atlasaydım.
Allah kurtarsın.
Aha top bende.
Met bak. Yeni bir şey buldum.
O ne? Ya adam hile. Dur dur. Ama top çok hızlandı.
Lan bayağı hızlandı.
Lan top nerede? Ne yapıyor?
<laughs>
Hile yapıyor. Top arkamdan geldi.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Aha gel lan bu sefer. Tamam 5-1 ama hala alabilirim.
Hop ben giderim.
Ya of.
Ya ona nasıl öldüm valla.
Allah'ını seven üstüme toprak atsın!
Hop. Oyun acaba böyle mi oynamak lazım? Dur. Aa,
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
duvara takıldım. Arkamda duvar varmış. Kim koydu onu? Oy tamam.
Ya bir git ya. Adam hile açmış.
6-2. Ez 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 ez. Hadi. 6-2. Gel. Hayır hayır dur dur.
<laughs> Ez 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 ez.
7-2. Lan kaybediyor. Yok. Ben şu an çok ciddi oynuyorum bu arada. <laughs> Ah. Hadi ya gayret ha gayret.
Ahmet çok hızlandı.
Aa oy bak işte böyle hemen fake'i verdim.
Ahmet.
Bak 7-3. Aha gel bakalım.
Hop ben giderim. Ah siktir lan. Ya o neydi?
Oo 7-4 işte böyle içinden geçerim.
O neydi lan? Ya <laughs> ne yaptın lan orada?
Anlayamazsın. Işıktan bile hızlıyım ben. Ben hızım.
Hadi 7-4. Oo 7-5.
Ya. Evet.
7-5.
Ahmet, ne yapıyorsun Ahmet?
Hayır. 8-5.
Ahmet burada düşersek ölüyor muyuz?
Aha. Kaçtı? 7-5 miydi? 8-5.
Aynen.
Hayır.
Aa,
Hele bir gelsin. Hay o 360 attı havada.
Ya.
<laughs> Ya kaybettim ya. Böyle oyunu yapan da.
Ver lan Robux'umu. Hadi lan.
Ya of. Neredesin?
Ya o değil. O değil.
Neredesin? Burada mısın?
Ver buradayım. Ver. 500 ver.
Kaç? Hemen açmış 500'lük Game Pass'ini.
Ver lan.
Allah'ım. Tam dolandırıcı. Al lan.
Versene.